Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ücretsiz kutular geldi, altı yazdı. E, kus geldi zaten, kus güzel değil arkadaşlar. Omega kutu ve iki, ben öyle yan hesap iki tane mega kutu geldi. Ben yan hesaplarından bulacağım arkadaşlar. E, bir bunu açayım arkadaşlar. Bir de az önce efsane bir bir şey çıktı arkadaşlar. Göremem yani. Kupası yüz kırk dört, çok güzel karakter çıktı. Bir şey çıkmadı tabii ki de bundan da. Arkadaşlar az önce nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Şuradan on dokuz olursa. Arkadaşlar bir anda açtım. Bir şey çıkmayacaktı. Bir şanslı hesap çıktı ya. yüz kırk dört kupasında çok iyi iki karakter oldu arkadaşlar. Size göstereceğim o ki iki karakteri. Arkadaşlar internet biraz kötü olabilir. Özür dilerim ama şimdi açayım şunu. Bir de bu da olmuyor. Arkadaşlar yeni hesaplar böyle yeni hesaplarım var. Arkadaşlar isterseniz bir dakika göstereceğim hesabı e, şey yapabilirim. Bir belli şeye koyabilirim. Akar ya. Çok kötü karakter çıktı. Eğer bir böyle bin diyelim bin kupa olduğumuzda arkadaşlar şey yaparız. Ben şimdi hesabımı göstereceğim. Yani hesabıma gireceğim. O yüzden bir durdurup bunları birleştireceğim. Arkadaşlar hesabı giriş yaptım. Gördüğünüz gibi yüz kırk kupa var. yüz kırk kupası ve bunlar var. Mortis çıktı, Spike çıktı. Arkadaşlar ben şu ücretsiz şeyleri alıyorum. Çıktı arkadaşlar, bir de bu ücretleri hızlı olsun diye diğer hesaplara hemen geçeyim diye bunları almıyorum. Atlı, atlıyorum. O yüzden bunlar dükkanda. Şimdi niye tıkladık ki? Ha, arkadaşlar şimdi ben size bu hesabı verebilirim. Spike çok iyi arkadaşlar ya. İyi ki bugün yani Omega kutudan falan da çıkmadı bir de. Yani Omega, Omega kutudan çıkmadı. Arkadaşlar yüz kırk kupa yani bu Spike bende bile yok. Arkadaşlar bir şimdi galiba bir yapmadığım bir hesap da var. Herhalde bir ona bakayım arkadaşlar. Onlar da yoksa artık o hesapta gitmiştir demektir. Arkadaşlar şimdi ben yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Şimdi direkt dükkana girme tuşu olmadığı için ben tabii ki de böyle gideceğim. Bu kutuyu açtım, bir şey çıkmadı. Tabii ki de böyle gideceğim. Başka bir seçenek yok. Şurada iki mega kutuyu açalım arkadaşlar.
İnşallah güzel bir şey verir arkadaşlar. Yani yeni hesap bir karakter verecek. Rosa verdi ya. Böyle arkadaşlar yeni hesap açıp e, Spike çıkartanlar da var da ben yüz kırk kupada Spike çıkarttım biliyorum ama. Bir dakika. Hı, şurada. Hadi güzel dört yazdı, ne verecek? Abi karakter mi daha mı? Kesinlikle öyledir ha. Ha tamam, güzel bir karakter vermedi. Ama güzel bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar e, bak Arkadaşlar az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şimdi yeni geldim arkadaşlar. Arkadaşlar size şey göstereceğim. Birkaç şey de yaptım şu şöyle yedi seviye yaptım da arkadaşlar. E, beş yüz yani beş yüz abone olduğunuzda arkadaşlar Spike hesabı hiç kasmadan, hatta beş yüz, evet arkadaşlar beş yüz abone olduğumuzda ben Spike hesabı çekilişe koyacağım. Aranızdan birisini videoya çekeceğim. E, yorumlara yazarsınız. beş yüz abone olduğumuzda bir ocağa kadar zamanımız var. Bu ocakta onun çekilişe sunarım. İnşallah birini kazanırsınız. Artık arkadaşlar hesabı direkt ona veririm. Diğerleri almazsa tabii ki de. Nasıl vereceğimi de bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar yani bir şekilde veririz. Arkadaşlar çekiliş kazanmak istiyorsanız bir beş yüz abone olalım. Videoyu like, like gelirse mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar. Siz de böyle açmayı unutmayın. Görüşürüz yani. Hesap açıp yapmayı unutmayın.